Hiçbir şikayetiniz olmasa bile yılda bir defa doktorunuza başvurun ve sizi muayene etsin. Bu muayenenin ışığında yapılması gerekenler belirlenecektir. Check-up protokollerindeki rutin işlemler, yani düzenli tekrarlanan işlemlerin belirli aralıkları vardır. Örneğin kadınlar için kırk yaşından sonra en önemli check-up unsurlarından bir tanesi olan mamografinin senede bir defa tekrarlanması önerilir. Şimdi yavaş yavaş iki senede bir tekrarlamasına doğru bir kayış var ama e, bunun yanında beş yılda bir elli yaşından sonra kolonoskopinin yapılması yine önerilenler arasındadır. Bir kere yapılıp elimizde bir baz değeri olması ve daha sonraki kontrollerde e, ki değişikliklerin bize yol göstermesi çok önemlidir. Kalın bağırsak kanserinin e, tek ve en etkili yöntemi olan kolonoskopinin yine elli yaşından sonra e, her beş senede bir yapılması erkek ve kadınlarda önemlidir. Kalbin düzenli olarak tetkiki yine çok önem taşır. Her beş yılda bir yirmi yaşından sonra kolesterolün ölçülmesi, kolesterole dair patolojilerin, hastalıkların ve kalp damar hastalıklarından korunmak adına yapılacakların belirlenmesinde fayda sağlar. Her muayenede cildin detaylı olarak gözlenmesi, erkekler için prostat muayenesinin yapılması, kadınlar için rahim ağzı kanserini tetkik etmek üzere örneklerin alması, alınması, bunların hepsi belirli aralıklarla tekrarlanması gereken ve e, check-up'ın tam olmasına yardımcı olacak tetkik yöntemleridir. Biyokimyasal analizler, metabolik değerlerin e, ölçülmesi ve takibi yine bir check-up'ın bütünlüğünü oluşturan en önemli parametreler arasında yer alır.